Evet, sevgili çocuklarım, sizlere şimdi noktalama işaretlerinden noktayı anlatacağız. Önce filmimizi izleyelim.
Yazılı anlatımlarda noktayı şu durumlarda kullanırız.
Cümle özelliği taşıyan söz dizilerinin sonuna konur.
Akşam erken yattım. Gel.
Saat ve dakikayı birbirinden ayırmak için kullanılır.
Sabah 7.30'da kalkarım cümlesinde 07 saati, 30 ise dakikayı ifade etmektedir. Saat ve dakika arasına nokta konulur ve 07.30 şeklinde yazılır.
Sıra bildiren sayılardan sonra konur.
Sınıf listesinde 5. sıradayım cümlesinde altı çizili sözcüğü şöyle ifade edebiliriz.
Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı ayırmak için kullanılır.
Atatürk 10 Kasım 1938'de vefat etmiştir. Cümlesinde günü, ayı ve yılı belirtmek ve birbirinden ayırmak için kullandığımızda cümleyi şöyle yazmamız gerekir. Ancak tarihteki ay yazıyla yazıldığında gün, ay ve yılı belirtmek ve birbirinden ayırmak için nokta kullanılmaz.
Bazı sözcükleri kısaltarak yazmak istediğimizde nokta kullanırız.
Doktor Ahmet Bey, Avukat Ayşe Hanım.
Sonunda nokta işareti gelmesi gereken söz dizilerini işaretleyiniz.
Evet, annemle yemek pişirdim. Şeker aldım. Cümlem bitti. Ne konacak buraya? Nokta konacak. Kahvaltımı yaptım. Yine cümlem bitti. Evet, kalemimi düşürünce cümlem tamamlanmamış. Barış ile Can yine cümlem tamamlanmamış. Ama yorulduğumda tek sözcüklü cümle.
Cümleleri inceleyip nokta konulması gereken yerleri işaretleyin.
Evet. Şimdi ödevlerimi bitirdim. Oyun oynayabilirim. Kardeşim 5. sınıfa gidiyor. Okuldaki tören 09.05'te başlayacak.
Ben 29 tarihinde doğmuşum. Evet, kısaltmalarda koyuyorduk. Avukat Ayşe Hanım. Evet, inşaat mühendisi derken kısaltma yapmış. Siteye yeni taşındı derken yine cümlemiz bitti, nokta. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi. Bu yıl 6. doğum yılımı kutlayacağım. Matematik dersinde sınıf birincisi oldum. Terli terli su içtim. Sonra da hasta oldum. Çocuklar terli terli su içtim derken nokta noktadan sonra büyük harf.
Noktanın doğru kullanıldığı seçenekleri yeşil, yanlış kullanıldığı seçenekleri kırmızı ile işaretleyin.
Evet. Doğru mu? Yanlış. Avukat Mustafa Bey doğru. Çocuklar noktalama işaretleri dediğimiz zaman önce nokta geliyor. Nokta kalemimizin ucuyla koyduğumuz iz bıraktığı yer noktadır. Cümlemiz bittiyse tamamlanmış cümlelerin sonuna ne koyuyoruz? Nokta koyuyoruz. Şimdi örnekleri yıldızlarla gösterdim çocuklar. Konu başlıklarını çizgiyle, kısa çizgiyle belirttim. İşleyen demir ışıldar dediğimiz zaman bu bir atasözüdür. Evet, cümlemizin ilk harfi nasıl başlamış? Büyük başlamış. Cümlemiz bitmiş. Ne koyduk? Nokta koyduk. Evet, geldim. Geldim dediği zaman çocuklar burada yine bir hareket bize ne bildiriyor? İş hareket oluş bildiren sözcükler vardı. Burada geldim de yine tek sözcüklü cümle oluyor. Onun için nokta koyduk.
Vatan çalışkan insanların omuzlarında yükselir. Evet, bizler de çok çalışkan olacağız. Vatanımızı yücelteceğiz, yükselteceğiz. Vatan çalışkan insanların omuzlarında yükselir dediğimizde yine ne koyduk? Nokta koyduk. Şimdi geldik çocuklar, sıra bildiren sayılardan sonra konur. Burada matematikte de öğrenmiştik. Sıra bildiren sayılar nokta konduğu zaman inci uncu anlamına geliyordu. İkinci, beşinci, 14. Evet ve böyle gidiyor. Sıra bildiren sayılardan sonra nokta konur. Bazı kısaltmaların sonuna nokta koyarız çocuklar. Az önce de izledik. Doktor derken dr nokta doktor, cad nokta cadde, apt nokta apartman. Evet, şimdi geldik tarihlerin yazılışında. Çocuklar, tarihlerin yazılışında rakamla yazdıysak kesinlikle nokta konur. 30.3 çünkü Mart ayını neyle belirttik? Rakamla belirttik. Rakamla belirttiğimiz için ne koyduk? Noktayla. 30.3.2020 ya da 29.10.1923 Cumhuriyetimizin ilanı, değil mi? Geldik buraya. 23.4.1920 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın çocuklara verildiği gün, bayram yaptığımız gün. Şimdi geldik saat ve dakika bildiren sayıların arasına konur. Saat ve dakika bildiren sayıların arasına konur. Okula saat 8.30'da geldi. Okula saat 8.30'da geldi. Ya da başka bir örneğimiz, tren 21.15'te kalkacak. Yine cümlemiz bitti. Noktamızı koyduk. Çocuklar, size az önce de söylemiştim. Eğer rakamla yazılırsa nokta koyuyoruz.
Yazıyla yazılırsa hiçbir şey koymuyoruz. Nokta yok. Evet, özellikle bunu belirttim. Aylar yazıyla yazılırsa araya nokta konmaz. 23 Nisan. Bakın burada Nisan'ı neyle yazdım? Yazıyla yazdım. Burada rakamla yazdım. Özellikle böyle yazdım ki dikkatinizi çeksin diye. 1920. 19 Mayıs 1919 Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yapıldığı gün. Yine çocuklar burada noktamız yok. Neden? Çünkü Mayıs'ı neyle yazdık? Yazıyla yazdık. Aradaki farkı öğrendik herhalde. Bir daha söylüyorum. Rakamla yazıldığı zaman nokta koyuyoruz. Yazıyla yazıldığı zaman nokta koymuyoruz. Şimdi biraz daha etkinlik yapalım dedim. Çocuklar, etkinliğimizde Ahmetler bu apartmanın 7. nokta koyduk. 7. katında oturuyorlar. Cümlem yine bitti ve nokta koydum. Biliyorsunuz çocuklar, lerler ekleri, çoğul ekleri bitişik yazılır. Özel isimlerde ayrı yazılmaz. Cumhuriyet 29.10.1923'te ilan edildi. Burada noktalar yoktu. Ben noktaları koydum ki göresiniz, hazır olsun, zaman kaybım olmasın diye. Çocuğun tedavisini, burada doktordan bahsediyor. Çocuğun tedavisini kim yapmış? Murat Bey yapmış. Ama kim? Ünvanı doktor. Doktoru DR olarak gösteriyoruz ve nokta koyuyoruz. Evet çocuklar, şimdi ünlem işaretini izleyeceğiz. Sonra da ben anlatacağım.
Korku, kızgınlık, üzüntü, öfke, uyarı, şaşkınlık, şaşkınlık gibi duygusal ifadeler kullanırız. Bu tür anlamlar taşıyan sözcük ya da cümlelerin sonuna ünlem işareti konur.
Yaşasın, ödevlerimi bitirdim.
Of, topumu patlattım.
Hey, bu taraftan gelmelisin.
Zavallı kedicik. Ünlem işareti cümlelerin sonuna geleceği gibi sevinç, öfke, uyarı, üzüntü gibi duyguları ifade eden sözcüklerin sonuna da gelebilir.
Yaşasın, ödevlerimi bitirdim.
Of, topumu patlattım.
Hey, bu taraftan gelmelisin.
Zavallı.
Sonuna ünlem işareti gelmesi gereken sözcükleri işaretleyin.
Evet. Yaşasın. Eyvah. Dikkat. Ay. Tüh. Of. Ah.
Sonuna ünlem işareti gelmesi gereken cümleleri yeşil, diğerlerini kırmızıyla işaretleyin.
Evet. Defterimi kaybettim. Annem çok güzel kek yapıyor. Yaşasın, sınavım çok iyi geçti. Of, çok sıkıldım. Zavallı hayvanlar. Sonuna ünlem işareti gelmesi gereken cümleleri yeşil, diğerlerini kırmızı ile işaretleyin. Evet, telefona bakar mısın? Tüh, defterimi unutmuşum. Hey, şuraya bak. Yaşasın, zorlu maçı kazandık. Şimdi kısa çizgiyi anlatacağım. Kısa çizgi, çocuklar cümlenin sonunda ya da satır sonuna sığmayan sözcükler bölünürken kullanılır. Kısa çizgi genelde defterimizin sonuna geliriz. Örneğin sözcüğü hecelerini ayırarak böleriz. Yarım kaldıysa kısa çizgi çekerek başa geçer, yeniden devam ederiz. Giderek soğuyan hava hepimizi üşüttüğü için titriyorduk. Burada üşüt kısa çizgi, tüyü için titriyorduk. Çocuklar sözcükleri hecelerini ayırmak için kullanılır. Sözcükleri ayırırken birinci sınıfta öğrenmiştik bunları. Hecelerini ayırırken ne koyuyorduk? Kısa çizgi koyuyorduk aralarına. Türkçeden, <clears throat> evden, kalemim ya da okuldan, Ayşe'ye gibi sözcükleri hecelerini ayırırken aralarına ne koyarız? Kısa çizgi koyarız. Türk, Ç'den, gelişmelerde, Arkadaşım, öğrenci. Örnekleri çoğaltabiliriz. Öğretmen, masa, araba, araba, otobüs gibi hecelerini ayırırken kısa çizgi koyarız. Bir de çocuklar birbiriyle ilişkili sözcük ve sayıların arasına konur. Birbiriyle ilişkili olan, örneğin Türkçe, İngilizce derken arasına ne koyduk yine? Kısa çizgi koyduk. Ankara, İstanbul, Malatya, Sivas derken aralarına kısa çizgi koyuyoruz. Erzurum, Erzincan, Ankara, İstanbul, İzmir, Muğla derken aralarına anlamca ilişkili olduğu için ne koyuyoruz çocuklar? Kısa çizgi koyuyoruz. Evet. Türkçe, İngilizce, Ankara, İstanbul arası çalışan bir otobüsü var. Evet. Burada ne demek istemiş? Ankara'dan İstanbul'a giden bir otobüsünün bulunduğu kişiden bahsediyor. Evet çocuklar, kısa çizgiyi de böylece öğrenmiş olduk.
Birbirinden ayırmak için kısa çizgi kullanılır.
Satır sonuna sığmayan sözcükleri ayırmak için kısa çizgi kullanılır.
Evet çocuklar, kısa çizgiyi de öğrenmiş bulunduk. Sizlere çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.